Herkese tekrardan merhaba dostlar. Ben Murat Barutcu. Yepyeni bir Starfield bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde bir seçim yapmamız gerekiyordu. Şu anda bulunduğumuz gerçeklikte mi devam edeceğiz yoksa paralel evrendeki farklı bir gerçeklikte mi devam edeceğiz biliyorsunuz durum. Biz bu geleceği seçmiştik. Daha doğrusu bu evreni seçmiştik çünkü Sara buradaydı. Bir de diğerini deneyeceğiz şimdi bu bölümde. Abone değilseniz abone olmayı, videonun altına da yorum ve görüşlerinizi bırakmayı unutmayın efendim. Hazırsanız paralel evrene geçiyoruz. Evet, bir önceki bölüm tam olarak burada kalmıştık. Şu makineyi durduracaktık. Ve makineyi durdur diyorum. Bu gelecekte mi kalacaksın diyor. Bu gerçeklikte mi kalacaksın diyor. Bir dakika, hayır. Bu zaten şey, yeni gerçeklik. Çünkü robotlar falan var. Burada bir yerde bir tane şey bulacağız. Arayüz ayna. Yaratıkların olduğunu seçeceğiz. Ve şimdi geçiyoruz. Bu gerçekliği seç bakalım. Sondayı kapattık. Eseri aldık. Bakalım Sara var mı? Uzay gemimiz hala dışarıda duruyor mu? Tesis ne durumda? Bunu görmeseydim aklımda kalırdı mutlaka. Ki sizler de o şekildedir eminim. Yani kesinlikle bu gidişatın ne olduğunu görmem gerekiyordu.
You're back. I wasn't sure if you were alive or...
Burada sadece Rafael var. Hayatta olup olmadığından emin değildim ya da benim için geri dönüp dönmeyeceğinden.
or if you were going to come back for me. I mean, not that I'm not grateful, but why?
Yani minnettar değilim demiyorum ama neden? Neden diğer evrende kalmadın?
Why not stay in that other universe?
Olanlar için kendini suçluyorsun, ikinci bir şans hak ediyorsun.
I'll always regret what happened here, but I have to move forward. Thank you for giving me that chance.
Her zaman pişmanlık duyacağım.
It's not much, but I scrounged up a few things you might still be able to use.
Hayatıma devam etmem lazım.
You're welcome to anything else you find lying around, too. No one's going to miss it. And as for me, I owe you. You ever need an engineer, just say the word.
Eğer bir mühendise ihtiyacı olursa kimi arayacağını biliyorsun.
Now, let's get off this damn rock.
Şu lanet kayadan kalkalım artık. Bu bize neler verdi bir bakalım. Ee, envanter, yeni nesneler, Indesit yongası, yapısal kemik, taşın, yani tırtingen şeyler verdi. Bu bize düzgün bir şeyler vermedi. Öteki en azından ee, güzel şeyler veriyordu.
Careful, those things could be anywhere.
Sen gelmeyecek misin?
Çıkalım bakalım. Buradan çıkınca bizi nasıl bir yer karşılayacak? Rafael'in özellikleri neler?
Really like to get out of here now.
Göremiyor muyuz? Bu arada çok fena zehirlendik. Şu iniş bölgesine gidelim bakalım. Sanki evrende bir değişiklik yok. Yani o zaman dalgalanması sadece içeride kalmış gibi. Ben isterdim ki aslında dışarıda da bir farklılık olsun. Rafael. Şu gemiden mürettebata bir tıklayalım. Ee, Rafael yok mu burada? Az önce gördüm Rafael'i, ah gördüm. Bitti.
It's over.
Sonunda bitti.
It's finally over. I can't tell you how grateful I am to be out of there.
Buradan ayrıldığım için ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. Teşekkür ederim.
Thank you. If you don't mind, I'll tag along until we get back to civilization.
Sana duyarsa uygarlığa ulaşana kadar sana katılacağım. Neresi olduğu fark etmez. New Atlantis'e gitmenin yolunu kendime bulurum.
Anywhere'll do. I can catch a ride back to New Atlantis on my own. And then, if you ever need an engineer, or just want to talk, look me up at the viewport.
Sonra eğer bir mühendisse işin düşerse veya sırf konuşmak için de olsa beni Viewport'ta bulabilirsin. Ne de olsa sana borçluyum.
I owe you. I am, but not right now.
Mühendise ihtiyacım var. Ha, New Atlantis'e kadar gitmemiz gerekiyor. Hmm, Sara hala burada bu evrende de. Yani demek oluyor ki şu. Bu evrende yaparsak bu işleri bir tane mürettebat üyemiz oluyor. Diğer evrende yaparsak ekstra bir tane zırhımız oluyor. Bence hemen biz diğer geleceğe gidelim. Çünkü ben mürettebat üyesi... Gerçi zırha ihtiyacımız yok ya. Mürettebat üyesi devam edelim. Bunu alalım mürettebatımıza.
Tamam, Viewport'ta bulabilirsin dedi beni zaten. Yani hayatımızda hiçbir şey değişmedi. Vasco orada ne yapıyorsun Allah aşkına? Mürettebat üyesi daha iyi olur ya. Görevimiz ne diyor bize peki acaba? Hmm. Son bakışlar. Darmaduman görevini yaptık değil mi biz şimdi? Hemen bir hızlıdan Atlantis'e geçiş yapıyorum o zaman ben. Atlantis neredesin? Şuraya bir iniş yapalım biz. Bu adamın bir şeylerine bakmak istiyorum. Statlarına. Hakikaten yani bu mürettebat olarak alınması gereken birisi mi?
I have things for you.
Benim için neyim var?
I'm here for you, my love. I certainly do. It's all yours. Hmm. Maybe if you're lucky, we'll talk again later. <laughs>
Şimdi Rafael'le görüş. Bu arada çok acil de bir tane şeye uğramamız lazım. Sağlık zımbırtısına. Aslında elimizdekilerle de iyileşebiliriz de. Hatta ben bir tane basayım. Merhaba Rafael.
It's good to see you again. I was wondering if you were going to stop by.
Karakol mühendisi, yıldız gemisi, karakol. Bu ne ya? Çok tırtmış.
Thanks again for getting me back to New Atlantis. The viewport still makes their drinks just the way I remember.
Vallahi bir süre burada kalsan iyi olur.
I see. Well,
Yok yani çok tırtmış. Yani böyle güzel skill'leri olan ya da güzel yetenekleri olan birisi olsaydı evet olabilirdi. Biz normal şeye geçelim. Ne derler onun adına? Geleceğimize, gerçekliğimize, gerçek gerçekliğimize geçelim. Ve tekrardan bizim kendi gerçekliğimizde, kendi evrenimizdeyiz.
I must confess, the hum of a grav drive.
Şöyle yapalım. Şu önce bir hastalığımızı iyileştirelim. Ee, Tamam, zehirlenme etkisinden kurtulduk. Ve ayrıca şöyle bir şey yapalım. Şimdi biz bu ana görevi de sürdürebiliriz. Eyvallah. Ama anladığım kadarıyla artık ana görev belli başlı seçimleri bize yaptırmak konusunda kararlı. Vasco sen hala burada mısın ya? Hayda. Neyse, kaldıramadık. Şuradan şu görevi seçelim diyorum. Hemen size göstereyim. Ee, görevlerden şu efsane gemiye bakalım. Spacer çöpçü Balete Toa mıdır nedir? Belki çok enteresan bir gemi daha buluruz. Nira adresindeki Spacer Scavenger Bladato'yu yok edin. Nira. Nira'nın yerini söylemeyecek misin peki? Buna hemen bir bakıp gelmem gerekiyor. Nira nerede acaba diye. Çünkü bize Nira'nın yerini söylemedi. Nira Naryon uzay sistemindeymiş. Yani şuradaymış. Burada Nira diye bir yer var mı? Hemen bir bakalım. Nira. Hemen bir şuraya Grav Drive yaptık. Ee, bakalım bakalım bakalım. Türünün ne? Düşmüş gemi mi acaba ya? Bu düşmüş gemiyi keşfetmişiz biz ama. Şu düşmüş gemiye bir gitmek istiyorum. Düşmüş gemiye gitmişiz daha önce. Burası olma ihtimali yok ama.
I'll keep an eye out for hostile life forms.
Taylor? Sen hala burada mısın?
Still think there might be a spot for me on your ship? <laughs> I gotta get off. Phew, I'm glad to hear you say that. For a sec...
Oo. Ha. Maksimum atamaya ulaştık diyor.
You got it. Catch you on the flip side, boss. Thanks for letting me tag along.
Abi ta ne zamanki görev bu? İlk görevlerden birisi de sen hala burada bekliyor musun Haler? Biz neler neler yaptık. Peki Haler'ı buraya gemiye almak için mürettebat sayımızı nasıl arttırıyoruz? Başka bir şeymiş. Burada da ayrıca şey yapabiliyormuşuz. Gemi komutası. Hmm. Tamam, buradan yükseltebiliyormuşuz ama tabii ki şu anda yükseltemiyoruz. Tamam, bu arkadaş en fazla bizle beraber gelir.
I have something for you when you have a moment.
I've got something with your name on it, boss.
O zamansa. Evet, kayıda e, bunu büyük olasılıkla keserim, eklemem ama size bilgi amaçlı söyleyeyim dedim. Bu efsanevi gemi Spacer çöpçü görevi bug'taymış arkadaşlar. Bunun bug'ını da çözemedim henüz ama çözersem mutlaka yayınlarım. Çünkü Nira adresinde böyle bir gemi yok. Yani aradım. Hatta birkaç foruma baktım falan. Forumlarda farklı lokasyonlarda bulunduğunu söylediler. O lokasyonlara gittim, gezdim falan derken bir, bir saate yakındır arıyorum, bulamadım. Bunu o yüzden pas geçiyoruz. Biz ana görevden devam edelim. Bulunabilseydi güzel olurdu. Yani iyi bir gemi savaşı ortaya çıkardı gibi geliyor. Büyük bir boss gemisi geliyormuş. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Yine de bilgi olarak.
I picked up something you might be interested in.
Bayağı bir araştırma yaptım çünkü. Ee, bu boss gemisini hiçbir şekilde alamıyorsunuz. Yani motorlarını falan da yok etseniz. İçine bağlanmış olsanız dahi bu gemiye gidemiyorsunuz. Çünkü şöyle bir şey varmış. M klasmış gemi. Bu gezegende mi terk edilmiş dinleme yeri. Gidelim. Gemi M class olduğu için süremiyorsunuz. Alamıyorsunuz. Sadece boss fight. Sadece experience.
Starting landing procedure.
Yani bu seride onu da göstermiş olsaydık güzel olurdu. Çünkü bu gemiyle büyük olasılıkla onu yok ederdik. Bir sürü yaveri falan var böyle. Fixlendi görev, düzeltildi falan diyor ama hiçbir şekilde düzeltildiğine şahit olmadım. Şimdi galiba gittiğimiz noktada en son alıcı, pardon sondan bir önceki alacağımız e, artifakt var. Çünkü son artifaktı biliyorsunuz. Hemen şöyle size hikayeden göstereyim. Şimdi şurada diyor ki takım yıldızın ortaya çıkardığı eserlerin geri kalanını toparlamalıyım. Onları aldığımda Yıldız Doğan gömülü tapınakta bekliyor Olacak diyor. Bu gömülü tapınakta son artifakt parçası var. Bu artifakt parçasını almamız için de bu avcıyla diğer tapınakçı mıydı neydi adı yani Barrett'la avcı bizi orada bekleyecekler. Son parçayı almamız için. Ve o son parçayı alamamamız için de ellerinden geleni yapacaklarmış. En azından avcı öyle söyledi yani her türlü hileye hurdaya başvuracağım dedi. Şu da şu şeyde aldığımız eski dünya pompalı tüfeği. Tabii ki bunu kullanmayacağım. Nerede benim silahım? Şu. Efsane silahım bu oldu benim ya. E, muhabbet ede ede geldik. Girelim bakalım içeriye. Böyle sağa sola bakasım geldi bir şeyler olacak mı diye ama yok. Bizi burada bizi burada neler karşılayacak demeye kalmadan zaten burada bir şeyler var. Nereye acaba sorması ayıp. Burayı hatırlamadım sanki. Burayı bir görevde daha mı aynı yerde savaştık? Hatta şu olduğum noktaya giremiyorduk o görevde. Lan oğlum sen... Saracığım dikkat et kendine canım benim. Valla ne silah ne bir şey toplamıyorum. Hoppa, seni önce ben gördüm. Burada da ben varım çiçeğim. Orada Sara'ya sıkıyorsun ama. Şunu alırım ya. Hoppa. Tam bir refleks atış oldu. Hadi bedava kredi. Alayım.
I'm going to end you.
Sara kimle kapışıyorsun?
Oh, come on. Quit playing games.
Ne oldu? Burada birisi mi seni takip ediyor Sara?
Aa, direkt hedefime odaklanmış bir şekilde gidiyorum. E, çok basit olmadı mı?
Score another point for our side.
Bizim taraf için bir puan daha dedi Sara. <laughs> Galiba emin olmamakla beraber sondan bir önceki artefaktı aldık. Bir yetenek puanı kazandık bu arada. Tüfeğe vermeye gerek yok. Şu geminin kalkan sistemini yüzde altmış arttırana vereceğim. Bir gemi fight'ı da dönerse diye gemiye de bir tık yatırım yapıyorum. Bu gayet hızlı, gayet kolay. üç beş tane çapulcuyu öldürerek buraya geldik. Nereye düştüm acaba? Kolay yoldan gidelim derken. Dışarıda bizi bir şeyin bekliyor olma ihtimali. Bilemedim. Hoppa.
I don't think we're alone.
Helal olsun lan Sara.
I'm sure they had something we can use.
Aldım aldım, işimize yarayacak bir şeyler dedim, bir tek mermisi varmıştı. Değişik değişik yine yaratık sesleri çıkıyordu. Aa, zıplarken şey yapamıyormuşuz. Hızlı seyahat. Dur, Narval'a gidelim. Aynen.
For you when you have a moment.
Vaktin olduğunda benim için bir şey var diyor. Aa, bir görev daha mı? Masada üzerindeki gömülü tapınağa gitmek zorundayım. Orada avcı onun müttefikiyle son eser için yüzleşeceğim. Nasıl yapsak acaba? Neredeymiş bir bakalım. Yer olarak nerede nerede nerede? Masada. Bu arada bu masada dediği lokasyonda o bizim bulamadığımız savaş gemisini bulabileceğiniz lokasyonlar arasında. Hakkınızda olsun. Buraya bir sıçra bakalım. İtiraf ediyorum, yardım istemek genelde benim çalışma şeklime uymuyor ama diğer yıldız doğanların katılmaya ne kadar hevesli olduğunu bilseniz çok şaşırırdınız. İyi ki gemimizin kalkanını yükselttik. Şöyle diyelim o zaman, yaptığın onca şeyden sonra bile sana teslim olman için bir şans tanırdım. Aslında bunu takdir ederim gerçekten. Ama ikimiz de neden burada olduğumuzu biliyoruz. O yüzden daha fazla beklemenin anlamı yok. Fight dönecek. Bize destek geldi bu arada. E kaçtı. Bizim bu arada taretlerimiz çatır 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 sıkıyor arkadaşlar. Yani o yukarıdaki arkadaş her kimse şu an haşadı çıkmak üzeredir. Baksanıza taret nasıl çıkıyor.
By my engines.
Müttefiklerinden bazılarını yendik ama avcının kendisi tapınağa çekilmiş gibi duruyor. Haydi onu yere çakalım.
Bu gömülü tapınakta ne var ki?
You'll see soon enough. But expect anything.
Görürsün ama hazırlıklı ol. Düşman yıldız doğan, paralı askerler, uzaylı yaratıklar bize durmak için ne gerekliyse herkes.
Enemy Starborn, human mercenaries, alien creatures, whatever it takes to stop us.
Yine elimden kaçamayacak.
I'll meet you there. Be ready.
Orada buluşuruz, hazırlık yap. Şöyle bir şey yapalım ya. Bu bölüm bir tık böyle kısa olmuş oldu gibi durdu ama bu gömülü tapınağa bir sonraki bölümde gelelim. Çünkü galiba bu oyunun son bölümü. Bunu böyle oldu bittiye getirmek istemiyorum. Son görev, son bölüm olarak bir sonraki bölümde oynayalım. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca yukarıdaki oynatma sitesinde şu noktaya kadar nasıl geldiğimizle ilgili bütün videoları bulabilirsiniz. Hem rehber içeriği hem de bu şekilde hikaye görevleriyle. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın efendim. Hoşçakalın.